İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirruhu. Sene bin iki yüz yetmiş bir idi. Muharrem'den dahi gün on bir idi. Budur galip o günlerden biriydi. Gece idi, gönülde dert bir idi. Dediler gel aziz Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Yine kıymetli kardeşlerimiz, Allah için toplandık. Yedi akşamdır Kur'an-ı Kerim'den bahsediyoruz. Ee, Mevla Teala o Kur'an'ın şefaatine, okumamız, dinlememiz hürmetine cümlemizi nail eylesin inşallah. Sene bin iki yüz yetmiş bir idi. Resulullah'ın torunu. Evet, Hicri sene bin iki yüz yetmiş bir idi bu tamamı ilhamla yazılan kitabı yazarken anlatıyor. Hicri olarak bin iki yüz yetmiş bir idi. Muharrem'den dahi gün on bir idi. Muharrem'in de on birinci günüydü. Budur galip o günlerden biriydi. Yani tam emin değilim ama zannı galibime göre büyük ihtimalle e, Muharrem'in on biriydi. Vermek istediği asıl mesaj geliyor. Gece idi, gönülde dert bir idi. Allah. İşte Allah'ın dostları, maneviyatta yol alanlar hep geceleri almışlardır. Yükselenler geceleri ihya edenlerdir. Allah'a ulaşanlar, insanlar uykudayken geceleri namaz kılanlardır, Kur'an okuyanlardır. Geceleri ibadetle geçirenlerdir. Gece idi, gönülde dert bir idi. Tek dertleri neydi? Allah'ı razı etmek. Allah'ın rızasını kazanmak idi onların dertleri. Bizim de derdimiz o olsun. Değil mi? Trafik kazası oluyor. İşte biri geliyor sana çatıyor, başka bir şey oluyor, türlü türlü şey oluyor. İşte koronavirüsü bilmem şu bu. Hep dertler idi, gönül idi. Yani her zaman bizim derdimiz Allah olsun. Allah'ın rızasını kazanmak olsun. Dediler gel aziz Hakk'a gidelim. İşte böyle gece ibadet eder iken ne dediler bir gece? Gel aziz Hakk'a gidelim. Aziz kardeşim gel Mevla'ya gidelim dediler. Cemali ba kemali seyredelim. Seni senden alırlar Hakk'a ragıp der.
Seni senden alırlar Hakka Ragıp. Oturursun, Kur'an-ı Kerim okursun, gece kalkarsın, tesbihini çekersin. Ah, yapabilsek, en güzeliyle yapabilsek ama Allah bizleri hayırla ıslah eylesin inşallah. Dene kardeşlerim, sen gecelerini Allah'a ayır. Senin geceleri, gündüzleri hep derdin ne olsun? Allah olsun. Allah'ın rızasını kazanmak olsun. Azıcık bir tefekkür, çok azıcık bir tefekkür, bin rekat namaz kılmaktan daha faziletlidir. İşte İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirru bize burada bunu öğütlüyor kardeşlerim. Derdiniz Allah olsun. Gece idi, gönülde dert bir idi. Sadece Mevla'yı razı etmek. Senin önderin, senin örneğin, senin önderin peşine gittiğin, taklit ettiğin zat Allah'ın sevgilisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geceden çok az uyurdu. Çoğunu ibadetle geçirirdi. Hani hiç yoktan biz yani geceden az bir bölümü de olsa bari ibadetle geçirelim. Evet. Bugün bu gibi meselelerden de kitabımız bahsedecek. Allah Teala bu Risale-i Kutsiye'nin inşallah o beytinin müjdesine cümlemizi nail eylesin. Yani dediler gel aziz Hakk'a gidelim deyip maneviyattan melaikelerle Allah elimizden tutsun ve bizi zatına doğru celbeylesin, rızasını cümlemize ihsan eylesin inşallah kıymetli kardeşlerimiz.